Evet, maçımız Inferno'da beyler. Umut ne yapayım?
Yine iyi bir haritaya denk geldik Allah'tan Emre.
Inferno güzel harita ya. De. Ne? Umut ne yapıyorsun? Allah Allah, Umut geldiler Umut. Geber lan. Adam bana bakıyordu.
Ne yapacağız lan?
Normal maç gibi.
Kim Tamam okey.
He he iki ve iki.
Okey.
Şimdi. Ben Deagle mı çeksem U S B mi? Ben U S B oynarım aga. İlk el.
Kanka tabanca roundu dönerse şu an gerek gidebilirsin.
Bence de. Umut başla hadi.
Yavaş yürü, yavaş yürü.
Umut burada biri. Umut girdi biri. Umut girdi. Uf, H S'yi kes. Klipte alsın bu. Of, ikinci H S. Neyse bak Glock, Glock daha iyi aslında.
Nice, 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 nice. Dur ben, ben oynayamadım ya. Dur. Sakin.
Hadi yapacağız.
Ananı avradını Emo.
Ne?
Kanka sende ne var? Neyse tamam devam et ya. Ben yanlış silah aldım.
Ya oğlum iade edebiliyorsun. Umut iade, iade edebiliyorsun. Bir.
Ya ben bunu sekişini sikeyim.
İki. Lan ben niye bıçaklıyorsun? Dur. Ya Umut niye beni öldürdün?
Silah mı gitti?
Oğlum bana niye, beni niye öldürdün?
Silah mı gitti?
He.
Ya ne bileyim bir şey olmadı.
Ni-
Neyse tamam. Aa silah al. Gel attım gel.
Yok var benim.
Tamam hadi git.
Aa kör oldum, ikisi de orada. Diğer taraftan geliyor. He oradan geliyor he. Aynen. Umut'un klip. Tabanca. Ah lan. Enti.
Ben daha silahımı almadım. Silahımı alsam.
Hangi silah ki? Bu mu?
Gerçi tamam.
Ha tamam.
Kalkan yok ama yapacak bir şey yok.
Boş ver kalkanın kimin umuru.
Sol benim, sol benim.
Tamam sağda benim.
Birini aldım, diğeri de sende. Orada bekliyor. Git git arkalarsın. Ya da o senin arkanda. Dikkat et. Neyse ben susuyorum. Ah lan.
Ya, ya ne yapayım ki ya? Küfür edeceğim olmayacak şimdi.
Ben Deagle oynuyorum aga. Eko.
İnşallah oynayabilirsin.
Benim oynayamadığımı nereden gördün kardeş? H S'ler kes şimdi.
Silah yok.
Ananı avradı. Ben kaçar. Şaka yapmıştım. Deagle bok gibi oynuyorum.
Soldan gelecek. İkisi de soldan, soldan gelmezse bir şey değil.
Anam anam ne attı o ya? Neyse, yapabilecek bir şeyim yok. Yok oğlum, ikisi de soldan gelmedi ki, biri sağdan mı?
Savunmada kalalım.
Yani zaten. Neyse ben şu an ciddi bile değilim. Huh. Aa. Umut çabuk. Flash var burada. Aldım birine headshot. Diğeri de orada. Alırsın alırsın, vur.
Aa, kör oldum. Ne yapayım ki ya? Öyle de bir kasıyor ki.
Ah lan. Neyse yapacağız yapacağız.
Kusura oğlum hiç hiçbir tane şey yapamıyoruz. Neyse dur, Eko oynayacağız biz. Ben ya ben Eko oynayacağım.
Tamam sen oyna, ben gidiyorum şeye. Buradan. Ya şuraya çıkılıyor da ben çıkmasını bilmiyorum. Allah!
Ölme.
Adam canı az, canı az. Birinin canı az. Çok az hem de. Ah lan.
Yapabilecek bir şeyim yok.
Yani.
Emrah başlayalım he.
Ben nefes alamıyorum. Allah'a şükür aldım.
Hadi gel savunmadayız hemen, savunma savunma.
Tamam ben sağa savunuyorum. Burada bir tane flash var. Duvardaymışım. İkisi de burada. Alırsın.
Oradan mı gelecek?
He, ikisi de orada. Birisi, ikisi de orada yani. Orada gördüm. Helal. Klip aldık. Yapma. One tap tane.
Sen de. Bu klip alındı.
Cheesy. Yavaş yavaş.
İyi klip alındı kanka. Da benimki sana atabileceğim mi bunu? O da var. Umut, Umut keşke sen telefondan çekeydik.
Eko oyna, Eko oyna.
Benimki şimdi...
Çekiyorum zaten oğlum. Eko oyna.
Ha sen de mi çekiyorsun? Tamam hadi gidelim. Hay o. Umut. Oğlum diğerinin canı çok azmış la. Neyse ben şimdi
Yapacak bir
çeviriyoruz maçı. Çeviriyoruz maçı.
Bilmiyorum ki. Para lazım ama.
Eko, Eko oyna, Eko oyna. Bırak, boş ver Emre. Eko oyna ya.
Lan Umut yanıltıcı bombayı versene. Attım sana. Neyse at oraya sen.
Atacağım dur.
At at. Ben niye buraya çıktım? Ben nasıl çıktım? Ay yazık. Ama burada bekliyormuş ya.
Easy peasy lemon squeezy.
Beni öldürme bir de.
Bombayı alacağım, ben kurayım mı?
<laughs> Ver bana ver. Bana ver. A W P alamıyorum. A W P alsam ne şov yapardım. Şuraya çıkmam lazım. Umut çok gitme ha. Eh çıktım.
Savunuyorlar yavaş yavaş.
Ne amına koyayım, çek dört entry'yi çek.
Ben giriyorum aga.
Sikerim entry'yi çekmeyeni çek amına koyayım çek.
Ne?
Çek beyler entry'yi, ne olacak amına koyayım.
Köşede bekliyor diğeri de. Ah lan. Umut mikrofonla konuş.
Ne?
Mikrofonla konuş. Buraya sesin gelmiyor.
Tamamdır.
Ee, oh yeah. İki maymun.
Sakin sakin.
İki maymun oyun oynuyor. <laughs> Neyse Umut gel bu sefer buradan gidelim ya.
Gel gel.
Gel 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 buradan gidelim kankam.
Gel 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 hop Mehdi gel amına.
Oğlum buradan da çıkılıyormuş.
Oğlum sen kime? Pardon.
Ben yine H S'yi yedim ya.
Mo.
Umut köşede bekliyor.
Sen yüzünden geberdim piç.
Sen de. Nice.
Video niye çekmiyorsun?
Headshot. Sen de. Hiç panik yapma. Ah lan.
Niye, niye video çekmiyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Yani.
Niye video çekmiyorsun? Video niye çekmiyorsun?
Ama hala maç bitmedi Umut.
Alabilme şansımız var mı?
Alacağız zaten. İnanıyorum. İnanıyorum ben. Aramızda dört fark var, bir şey yok.
Yani ne ki oğlum, bunlar bot ya.
İş yapabilsek iyi de.
Gel gel, bot bunlar. O biri var. Lan. Hile. Bence hile bu Umut. Issa. Issa bence hile aga. Baksana. Umut sıkıştı. Ah lan.
Aa!
Neyse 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 neyse.
Neyse. Umut bir daha atak, bu sefer kazandığımız
Bokta vuracağım.
Bu sefer.
video.